Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün tekrardan üçüncü kez arkadaşlar 4 tane Star hediyesi açacağım. Arkadaşlar çok teşekkürler. Önceki Star hediye videomuzu arkadaşlar 200 kişi falan seyretmiş. Yani ikincisini de 400 falan arkadaşlar. Çok sevmişsiniz Star hediyesini. Zaten öncekinde arkadaşlar gizemli yazmıştı Star hediyesinden. Şimdi arkadaşlar artık 3 tane şurada var. 3 tane buradan alacağım. Şuradan da arkadaşlar bir 2 tane alabilirim görevlerden. Arkadaşlar zaten yine aynısını yapacağım. Görevleri tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Şu kostümü almak için bekleyemedim. İşim vardı arkadaşlar. Berk arkadaşımın evine gittim. O yüzden şimdi arkadaşlar görevleri bitirip geliyorum. İnşallah efsanevi yazar arkadaşlar. İstediğim efsanevi karakter arkadaşlar benim Kit. Ya Kit ya da Leon arkadaşlar. O zaman başlıyorum. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şu Colette'i öldürebilir miyim? Hayırdır? Öldüm. Arkadaşlar açıyorum ilk star hediyemi. Videomuzun ilki. Hadi bakalım. Ender. Ender, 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 Ender. Süper Ender. Tamam. Arkadaşlar size bir müjdem var. Arkadaşlar bakın 20.000 kupa almama sadece 500 kupa ve arkadaşlar 20.000 kupada anında efsaneviye dönüşen bir star hediyesi var arkadaşlar. Bundan karakter çıkacağını eminim arkadaşlar. Çünkü çok fazla olmayan karakterim var. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar videomuzun ilk star hediyesini aldık. 5 tane vardı. Bir tanesi gitti arkadaşlar. O zaman görevleri tamamlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar. Aha. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Tamam arkadaşlar. Bir tane daha var. 50 mücevher ve 1000 tane jeton. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Bastım. Ender. Ender, Ender, Ender. Yeah. Tamam arkadaşlar. Görevlerde arkadaşlar bakalım ne kalmış. Evet arkadaşlar bir tane 5 tane savaş kazan Mortis de var. 2 tane de toplam 400 jeton edenler var arkadaşlar. 900 artı 600. Evet arkadaşlar karşılıyor jetonumuzu. Tamam. Arkadaşlar bir tane buradan, bir tane de şuradan. Yani kaldı 2 tane star hediyemiz arkadaşlar. Hemen geri döneceğim. Ha arkadaşlar söylemeyi unuttum. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar izlenmeler çok ama abone hiç yok arkadaşlar. Abone olmanız lazım ki ben böyle videoları sevdiğinizi anlayayım. Hadi bakalım hemen döneceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyorum. 1, 2, 3. Ender. Yani destansı tamam. Destansı arkadaşlar. Çok iyi. 43 kupa aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar son bir star hediyemiz kaldı. Şu görevleri de bitirip videoyu bitireceğim arkadaşlar. 3, 2, 1. Arkadaşlar şimdi görevi sizinle birlikte bitirmek istedim. Hemen şöyle başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Renk aldım arkadaşlar. Oo. Spike varmış. Hayır. Squeak yapma bunu. Hayır, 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 hayır. Yes. Kurtardık arkadaşlar. Top orada. Hadi bakalım kimi öldürsem. Allah.
Al bunu ya. Arkadaşlar öldüremedim. Olamaz. Şurada Squeak var. Aha top bende. Hayır hayır Allah. Hayır hayır öldüm. Arkadaşlar başaramayacağız galiba. Kaybediyoruz. Geliyorlar. Hadi öleceğiz. Öldürdüm arkadaşlar bir kişiyi. Kaldı 8 kişi. Spike'ı da öldürürsem. Ya öldüremedim. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Gel buraya hem. Al bunu. Al bunu. Hadi. Yes, öldürdüm arkadaşlar. Hemsi de. Hayır hayır. Alın. Al bunu. Oh, ya. Arkadaşlar kaybettik galiba. Koşun. Kaybetmeyelim. Topu at şuraya. Tamamdır. Yes ya. Arkadaşlar ölüyorum sürekli. Bakalım kaç kişi öldürmüşüm. Merak ettim şimdi. Aa bunu çok iyi. Yes. Öldürdüm onu da. Hayır. Çok kötüyüm arkadaşlar futbolda. Oh my god. Hayır hayır. Al bunu, al bunu. Ya öldüm. Arkadaşlar şimdi uzatma olacak mı? Ya arkadaşlar son anda kaybettik. Bakalım kaç kişiyi öldürmüşüz. Şöyle bakalım. O 4, tamam. Arkadaşlar maçlar biraz uzun sürdü. En iyisi ben kendim bitirip sizinle açayım. Evet arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar ben bir tane gol atmayı başardım. Evet arkadaşlar bir tane görevimiz bitti. Bakalım yetiyor muymuş Star hediyesine. Sanırım yetmiyor. Evet arkadaşlar son bir görev. Evet arkadaşlar ve son bir maç. Evet arkadaşlar ben çok şanssızım. Bir karar verdim arkadaşlar. Şimdiki Star hediyesini anneannem Açacak arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Öyle.
Evet arkadaşlar, bugün size Star hediyesi açacağım.
Evet arkadaşlar, bugün anneannem yanında. Şimdi Star hediyesini o açacak. Anneanne bak, şimdi ben bir görev yaptım. Bak ödül burada.
Evet yavrum.
Bak şimdi bas. Bak buna bas.
Bastım.
Tamam. Şimdi bas tekrar. Tekrar bas. Tekrar bas. Tekrar bas. Tamam arkadaşlar, destansı geldi. Anneannem şanslıymış. Bana hep Ender kilit falan çıkıyordu. Böyle arkadaşlar videomu umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.